Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. 400 TL'lik kart kazıyoruz. 2 tane her yönden, bir tane de altın gol. Altın golden başlayalım. Bakalım zarar mı olacak, kar mı olacak? Muhtemelen zarar olacak arkadaşlar. 4'e 6. 3'e 6. 5'e 6. 4'e 8. 3'e 8. 2'ye 8. Maşallah maşallah. 2'ye 7. 3'e 4. 4'e 5. Altın golümüz boş. İki cüzdan kart. Evet, çaprazlar gitti. Yıldız, senin orada ne işin var ya? Evet, cüzdanı bulduk. Şöyle büyük büyük ikramiye olsa diyeceğiz de ne işte bize gelen 75. Buradan 75. 150. Çuval, tren, altın. Pasta, tren, çuval. Yani çuvalı şuraya koysan da şurada çıksa. Burada çuval. Burada da çuval. Ortada ne var? Altın pasta mı? Hiç. İkisini de bilemedik. Evet, bu boş. 4 tane çuval var. Yan yana gelmedi. Bu da boş. Sadece şuradan 150 TL ikramiye bulduk arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.